Amasya'dan merhabalar. Ee, bugün de yine yeni bir balık avı için Çorum'a gideceğiz. Naçarlar Avı Bayisi e, Kamil sponsorluğunda bugün bir e, balık avı daha yapacağız. Hayırlısı olsun. E, arkadaşlarımız Burak Bey, Başkan, Kamil Kelekçi, Hakan ve ben <laughs> devam ediyoruz yolculuğumuza.
Katlar Burak. Bıyıklı Hakan.
Şimdi küçük bir kahvaltı, ondan sonra inşallah e, yolculuğumuza devam edeceğiz.
Kendimi güzelmiş ya.
Hakan botumuzu indiriyor şu anda Hakan kardeşim, semaverimiz.
Ben şurada ver bakayım bana. Evet abi. Sen şunu yapacaksın.
Şimdi birazdan bu bölgede güzel bir e, balık avı yapacağız.
Şu tarafını.
İnşallah bakalım yakalıyor mu yakalayamıyor mu göreceğiz.
Biliyorum bak beni dinle.
O zaman ben sandalyemi de... Lan ben sandalyemi almamışım.
Kamil kardeşime, Burak kardeşim botumuzu hazırlıyorlar. Birazdan bottan da bir çekim yapmaya çalışacağız.
Birazdan prim yapacağız. Trofeleri alacağız.
İnşallah trofe bir balık tutacağını söylüyor. Becerebilecek mi göreceğiz. Kamil Bey, bu ne botu? Bu bot nedir?
Bot yak bir bot. Birazdan şişince göreceksiniz. Ayağıma basacağım Burak Bey.
Botun yapım aşaması devam ediyor. Onlar destek mi ne? Ha, o oturak herhalde. Hadi bakalım.
Yakaladın mı abi? Fileyi getireyim mi? Kaçtı mı? Tamam abi yine yakalarsın, önemli değil ya. Abi seksen santimin altını bırakalım rica ediyorum.
Arkadaşlar bugün trofe niyetindeler. Bakalım.
Bugün trofe avımız olacak inşallah.
Evet Burak Bey, bugün sizden çok güzel bir balık bekliyorum.
İnşallah. Naçarlar av farkıyla bu işi becereceğiz.
Hadi bakalım. Evet, çayımızı da ateşledim. Bakalım bundan sonrası nasip.
Burak.
Botumuz hazır.
Ne abi? He.
Şimdi kürek yerleştirme işlerini bitiriyorlar. İnşallah birazdan botla açılacaklar. Ben önce bir bakacağım. Onlar batmazsa bir dahaki sefere ben de gireceğim. Burak kardeşimizi deneme tahtası olarak kullanacağız. Botumuzu suya indiriyor hayırlısıyla inşallah.
Fatih'in topları.
Hakan burada yem. Hakan sen boğulsan önemli değil Hakan, önemli değil. Baba aküyü çalmışlar.
Bir alırız abi. Al sen. Ben geçiyorum.
Ben I Q veririm.
Ya aküyü getiriyor oğlum, aslında bilsene ya.
Trofeler bizi bekliyor. Haydi başkan.
Hadi hayırlı olsun.
Eyvallah abi.
Dur bir dakika ya. Bir ayar yapayım da öyle.
Alana bol şans.
Vallahi bak hala burada ses yapma ha, balığa kaçma. Oraya kadar şeyle gidiyor, yüzerek.
Yüzerek mi? Ey yavrum ey. Adamları boğacak manyak.
Valla. Tutar var. Hiç gitme.
He?
He? Hiç gitme o zaman diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bayım görüşürüz.
Lan batıp batıp boğulursanız bağırın vallahi gelirim bak. Hırlatma şu çalışmam çalışıyorum. Oo iyi iyi tamam bununla geri geldi, sıkıntı olmaz. Hadi hayırlı olsun. Başkan bir tane suda kaçırdığını iddia etti ama henüz biz göremedik. Ünlü botçular korkudan kıyıdan uzaklaşamıyorlar. Batarsa geri çıkamak diye korkunun gözünü seveyim ya. <laughs> Evet Hakan kardeşimiz bir tane bir balık yakaladı ama. Ne Hakan o?
Turna abi.
Turna elli santimden fazla herhalde.
altmış santime yakın. elli beş altmış santim civarında.
Evet.
Güzel bir turna.
Gayet güzel bir trofe. Yaklaştır bakayım şuraya. Oo maşallah maşallah. Evet bugünün ilk siftahını yaptık.
Yani yaptık.
Benden kaçmıştı. Hakan kardeşim tut bakayım onu şöyle tam net göstereyim onu.
Yani.
Oo. <laughs>
Allah dur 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 sakin, seni de salacağım dur. Salacağım hemen dur. Dur bir poz.
Evet. Ya bir poz alacağız kardeşim. Niye kendini bu kadar yerden yere vuruyorsun ya? Evet.
Güzel tat.
Evet. Eline sağlık. Hakan atı örüklüyor.
Evet. Güzel bir at. Haydi bakayım. Sen biraz
Erkenden ölmesin diye.
yoruldun.
Balık da yoruldu. Onu iyi bir taşa bağla da. Bir çırpınınca alıp götürmesin vallahi.
Şimdi anlamış. Daha hala şeye mantara saldıracak valla.
Bu kadar saldırgan bir balık mı ya?
Baba baba.
Oh Allah.
Allah. Dur oğlum sen ne yapıyorsun? Yosunlara gireceksin.
Vallahi balık hala kaçmaya çalışıyor ya. Şuna bak. Bak gitti yosuna girdi ha.
Of biraz kısaltayım bunu. Çok çılgın güzel de oturdu ama ha.
Evet. Atı yörükle kaçarsa ben karışmam.
Seni var ya keserim bu kaçarsa.
İyi de ben çaya mı bakayım, olta mı atayım, balığa mı sahip çıkayım anlamadım ki. Tekneciler var mı bir şey?
Burak aldın mı Burak?
Bir tane bir. Enişte. Tam olduğun yerden aldım, çok güzel ama.
Evet koşarak geldim, başkan bir tane yakaladı.
Bu küçük, bunu bırakalım.
Dur çekelim bırakırsınız ya. Ne yok kaçtık.
Dur lan.
Ufak yok.
Yine otuz otuz beş santim var ya. Ya mesela onu yakalamış, o heyecanı yaşamak.
Evet.
Koştuk ama.
Tamam bunu bırakın abi. Tamam.
Tamam dur. Sen onu sal. Evet günümüzü kurtaran günün kahramanı Hakan Şeker. Bir bak lan, bir bak da şu gül yüzünü göreyim lan. Vallahi dördüncü balığı yakaladı. Helal olsun Hakan'a.
Orada oraya yanaşın da vereyim.
Evet vallahi da billahi da. Aa, şurada Kamil Bey ve e, Burak Bey hiçbir iş beceremediler. Hakan üç balıkla zirvede.
Naçarlar farkıyla.
Hani şey nerede öteki?
Hangisi?
Bir tane daha balık vardı.
Bu şeyde.
Nerede? Botta mı?
He he botta.
Dördüncü balığımız da botun kıyısında bağlı. Bu da fena bir balık değil.
Aldım böyle. He?
Bu da var kırk santim kadar. Arkadaşların bataryası bitti. İkinci aküyü arkadaşlara yetiştiriyorum. Evet, akümüz burada beyler. Evet. Yedek aküyü.
On numarasın sen Zihni abi ya.
Bulduğunuz bir şey var mı? Yakaladığınız yok. Evet, şimdi Kamil kardeşim beni botla bir e, seyir sefer yaptırıyor. Arkadaşlarımıza doğru gidiyoruz. Hacat da heyecanlıymış ya. Heyecanlandırdı beni ha. Keçiler de geliyor. Bizim kuzular yemesin. Evet, keçiler de bizim malzemeye doğru gidiyor. Kapalı da malzemeye bakın, keçiler yemesin. Evet. Hacat otomatiğe bağladı. Okuma diyor ama okumuş bir insan. <laughs> İşte bunlar inatlarını söyleyince dinlemiyorlar. Ondan sonra da. Evet.
Bir el salla.
Başkan bir el salla bakayım. Gümüşlü başkan. Evet, günün kahramanı Hakan. Atıyor hala. He? Tuttun mu? Ben daha onu görmedim. Dur gelince bakarız. Beş mi oldu? Allah bu gezme işi güzelmiş ya. Keşke kafa kamerasını takaydık iyiydi. Hem olta atardım ben de. Neyse yine de bir çekim yapayım şöyle güzel güzel. Hayvanlar suya geldiler. Başkan fena oluyor la. Vallahi bak. Hakan.
Hakan da balık yakalayamayınca yemi dövüyor. Evet Kamil Bey, günün yorumunu alalım sizden.
Vallahi bugün hava biraz rüzgarlı.
Evet.
Bundan dolayı da dalga olduğu için balık sakin yani.
Doğru, çok pek değil balık.
Aynen.
Oynamadı.
İnşallah
İnşallah.
Ne diyor?
Evet, çekiyoruz herhalde boş. Bir daha at bakayım. Ay yanında böyle bir, ne bunun adı? Bot bot.
Bot.
Botun da böyle bir güzelliği var. Ya ben isimleri aklımda tutamıyorum, öyle bir sıkıntı var bende.
<laughs> B vitamini mi eksik acaba?
Evet, at bak. Vallahi vitamin fazlalığı var. <laughs> Herhalde ondan.
Balığı çok yemen gerekiyor onun için.
O da hiç sevmediğim bir şey benim balık eti ya. Ben çok balık yemem öyle ya, mecbur olmadıkça.
Allah Allah.
Allah.
Ya bizim amacımız burada doğayla iç içe.
Değil mi?
Tabii canım. Şehrin o boğucu stresli ortamından uzaklaşıp böyle sakin, huzurlu
Sık. Evet.
kafa dinliyorsun ya.
Değil mi?
Aynen.
Deşarj olmak da çok önemli ya. Hayatta her şey bir şeylerin peşinden koşmak değil abi, böyle güzel güzel stres atmak arkadaşlar şu an.
Tabii canım. Ne stres kalıyor, ne dert kalıyor.
Değil mi?
Hiçbir şey kalmıyor tabii.
En azından kafanı dağıtıyorsun. Başka bir şeylere odaklanıyorsun.
Aynen.
Balığı yakalayıp yakalamak çok önemli değil ama en azından onun vurması, o heyecanı yaşamak.
Tabii canım.
Ya biraz önce şeyi yetiştiremedik e, sudan çekerken. Arkadaş neyse.
İnşallah biz çekeriz.
İnşallah gitmeden bir tane bir çekersek o heyecanı bir yaşatırız. Bir tur daha atmaya karar verdik. Kafamıza ataydın Hakan.
Hakan yavaş.
Hakan yavaş. Şöyle ortalara doğru gidelim, derinlere. Boğulacaksa da tam boğulak bari. Belki derinlerdedir balık ya da kıyıda mıdır acaba bilmiyorum ki.
Balık her zaman için çoğunlukla kıyıdan takip ederek gelir.
He. Balık işini ben dediğim gibi yani.
Bunu takip ediyor şu anda. Bir sırt çekiyor şu anda. Evet, Burak Bey tam dibimize nokta atışı yaptı. Saygılar.
Botu batırmak için yaptın değil mi? Seni lanet olsun federal seni. Kamil kardeşim teşekkür ederim. Nostaljik bir gezi oldu benim için. Vallahi böyle botla gezmek de isterdim her zaman ama işte böyle denk gelmemişti. Bugün çok iyi denk geldi. Şöyle biraz ileri uçlara doğru, derinlere doğru. Ya şu anda yaklaşık otuz kırk metre olduğunu söylüyor arkadaş buranın. Altımızın düştüğümüz zaman icabında sıkıntı.
Her yerde bir araba var. Herkes balık almaya gelmiş. Vatandaş bu pandemiden dolayı biraz streslendi. Stresini atmak için vatandaş için bu bayağı iyi bir suyun eski yükseldiği yerler orada görünüyor.
Evet.
Yani bir metreden fazla düşmüş durumda su. Artık dolar mı dolmaz mı onu bilmem. Barajın etrafı yaklaşık yetmiş kilometre miydi?
Fazla değil.
yetmiş, bilmiyorum, Burak yetmiş kilometre civarında demişti.
Çok büyük aynen.
Ha bak karşıda da balık e, olta atanlar var kıyıda. Onlara doğru gidiyoruz. İnşallah bir tane yakalayıp da böyle o yakalama heyecanını yaşayabilirsek, Allah nasip ederse onu da çekeceğiz. Evet. Şu kıyıdaki arkadaşları tanımıyoruz ama yanlarına doğru gideceğiz. Birazcık o at çek yapıp daha sonrasında da döneceğiz inşallah. Ee, akülü, akü vasıtasıyla akü biterse tüfeklerle mi devam?
Aynen. Yapacak bir şey yok.
Evet. Rast gelsin usta. Var mı bir şey? E, hayırlısı olsun, inşallah olur. Evet, suyun eski debisi, yüksekliği bir buçuk metre falan daha yukarıdaymış. Da azalmış su biraz. Şuradan anlaşılıyor. Evet, şimdi Kamil Bey at çek yapacak. Ben de onu çekeceğim bakayım. Kayıyor bat. <laughs> Botu batırmadan dönebiliyor muyuz? Göreceğiz. Oo, buranın altta kıyıya yaklaşıyoruz ha. Bence biraz o yanına al bunu sen. Geri sarmıyor mu?
Sarıyorum normalde.
Evet, avcılıkta dikkat edilmesi gereken kurallardan birisi pervanemize kendi ipimizi doladık. Şimdi onu keserek çıkardık. Ve bir sıkıntı olmasın diye de kestik ve şimdi yeniden yolumuza devam edeceğiz. Ahmet abi, Ahmet abi gelmediğin esay bak ne güzel botunan motunan bak tır tır ederek geziyor şu anda. Bak Kamil Bey bize bugün bir güzellik yaptı. Teşekkür ediyoruz kendisine. Ahmet abi sen bugün gelmedin avcıların piri olarak. Ama bir tane yem yakaladık. Başka bir şey. <laughs> Yusuf emmi, Yusuf emmi bak arkadaşına ne diyor? Bak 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 Allah'ını seversen bak her tarafımız su. Var mı sizin Almanya'da böyle güzel bir baraj? Bak görüyor musun?
Was ist los?
Bak Vasistot falan filan bir şeyler diyor. Bu, bu, bunun babası da Almanya'dan gelme. Bak gördün mü Sömü, sana şöyle göstereyim. Biraz e, papaza benziyor bu. Saçı sakalı. Balık yakalamaya çalışıyor şöyle, gördün mü bak.
Zihni Usta ne süper attın öyle ya. Kuşlar böyle.
Ne diyorsun bana ne? Yemler de güzel geliyor. Bak burada hareket yok. Şey alma, şey alma, sarma çekmez.
Zoomlayınca çekiyor ama Burakları akümüz bitti diyorlar.
Bir daha atıyorum. Bunu çekiyorsun ha, bu iş beceremiyorum. Yoksa başka bir şey var.
Nasıl? Biraz hızlandım usta. Kapatıyorum usta.
Evet, yavaş yavaş avımızın sonuna geliyoruz. Evet, avımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Çayımızı içtik. Ee, ben e, botla gezerken arkadaşlar bir tane tuttular, bir tane de kaçırdılar. Hakan kardeşim aldı geliyor şimdi onları. Onları da çekeceğiz. İnşallah yeni avlarda böyle çırpınırken, hoplarken, zıplarken bir çekim denk getiremedik. İnşallah gelirse onu da çekeceğiz. Evet başkan, bugünkü yorumunu alayım.
Evet. Güzeldi. Normal.
İki tane yakaladım. Hadi yine şeytana bacağını kırdım. Ben de bir şeylik var ya, bilmiyoruz biz bu işi ya da.
Öğreneceksin usta. Her şey zamanla.
Eyvallah, teşekkür ederim. Evet. Gayet güzel bir öneriydi. Evet Hakan kardeşim. Balıklarımızı.
Şöyle.
Kaç tane var?
Vallahi beş tane aldım o taraftan.
Evet, hadi hayırlı olsun bakalım.
Nasıl aldın? İyi alabildin mi?
İyi almış. Bak balıklar büyük büyük. İki tanesi çok güzel. Burak hala doymadı. Bugün yakalayamadı, hırs yaptı kardeşim. Evet, şimdi balıklarımızın yakalanmış, ipe dizilmiş halleri. Az bu tarafa çevir Kamil Bey siz. Evet. Evet, hayırlı olsun. Evet. Şimdi tam avımızı bitirirken çek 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 çek.
Hadi ya bıraksanıza. Görüşürüz.
Yosun da yosun da yosun da.
Suya mı gireceğiz?
Abi yosun da kaçacak da.
Çeksene ya, gelmiyor mu ki?
Abi gelmez.
Gelir gelir, çek bakayım bir. Çek çek çek, geliyor geliyor, girme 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 girme, çek. Hadi inşallah onu da alırsak. Altıncı balığımız ve e, videomuzun kapanış zamanında.
Abi ben sizi tutmadan gitmeyeceğim demiştim.
Evet.
Cenabet
Burak'cığım teşekkür ediyorum. Elinize kolunuza sağlık. Bayağı da büyük bir çıkar bakayım, görelim onu da.
İki buçuk metre var.
Aman.
Abi holta holta. Kaçarlar farkına. Fark ediyor yani. Sana diyeyim holtal geldi.
Evet. Hakan senin oltayla mı attıydı?
Aynen abi.
<laughs> Evet.
Ya benim holta
Yine bir elli santime yakın güzel bir balık.
Şöyle abi şu yirmi santim.
Evet tam elli santimlik bir balığımız daha oldu.
Bir dakika gelsin.
Hadi bir iki daha atın, belki çıkar ya.
Abi bak hemen atıyorum.
Evet, yedinci balığımızı da <laughs> Burak yakaladı.
Abi seriye devam.
Vallahi bıraktık abi, bitti gidiyor derken.
Ya başkan dur ya.
Başkan hep senin yüzünden bak, gideceğiz gelmeden gideceğiz diyor, adam canı sıkıyorum bak. Abi öteki balığı da getir. Şu anda iki tane Hakan Bey'in elinde.
Kimsiniz lan?
Beş adet de burada ve bunlar da bayağı iri balıklar, güzel.
Hayırdır? Balıklar
Evet, Hakan kaç oradan güneşten de bir çekeyim onları.
Hadi hadi Ahmet abi yapsın da yiyelim öyle. Hadi gidelim hadi.
Oy.
Ben, ben karışmıyorum.
Yavrularla. Bir fotoğraf alayım abi. Şöyle.
Öbürleri.
Tak abi halattan. Bir saniye basma abi basma. Bir saniye. Ulan adam bir tane balık tut. Onu da geri göndereceğin gidiyor lan.
Bir değil Hakan'cığım, iki tane tuttum.
Ya ben bir tane diyorum. La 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 la. Bak. Maymuna bak. Lan bırak.
Ya bırak, sokma.
Ya bırak ya bırak hadi poşete koyacaksınız ya.
Bir yerden çekeyim. Valla da. Ha tamam tamam.
Evet, bugünkü avımızı da burada bitiriyoruz. Artık tutarsak da yapacak bir şey yok. Tam av bitti derken Burak kardeşim de iki tane yerdekileri tuttu. Avımızı bitirdik. İnşallah yeni e, avlarda e, görüşmek üzere. Hayırlı olsun.
Kamil abi tutuyor bak.
Evet. <laughs> Ya bugün bir şey var. Tam av bitti bırakıyor gidiyor derken bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha ve sekizinci balığımız oldu.
Burak İnan farkıyla.
Evet vallahi var ya, tutamadım tutamadım dedi, sonunda sekizinci de yakaladı. Hadi Kamil Bey, o kadar okuma okuma sana oku dedik.
Gel.
Bak adam okumuş çekiyor.
Abi. Abi şuradaki poşeti versene.
Hakan kardeşim de e, temizlik yapıyor. İşini falan nasıl açtın görelim. Heh, al o beyazını. Bitti mi şimdi? Evet, işini temizlemiş oldu. Balıklarımızı hem temizleyeceğiz ama suya temiz götüreceğiz inşallah. İki defadır, iki defadır Kamil kardeşimiz balığı yakalıyor. Balık da şeye takılıyor. İçerideki artık otlara mı?
He?
Koptu.
Hadi canım. İki seferdir iki seferdir aynı şeyi yapıyoruz ya. Hadi Kamil bir tane al da seni de al da öyle gidelim bari ya. Ben zaten bu işi halledemiyorum. Balıklarımızın içlerini temizledik. Ee, şu an için sekiz tane. İnşallah bakalım. Alacak mıyız? Evet. Şimdi balıklarımızı yaptık. Bu da trofe sayılacak. O en büyük balığımızdı. Hasan abi şimdi bunları temizledi. Doğradı. Yüzlerini kazıdı. Biraz sonra bunları ee, inşallah pişirip ee, o bak onun cinsi neydi? O da mı? Turna.
Bu palamut abi.
Ya dalgayı bırak, ne o?
Turna balığı.
Turna balığı mı? <laughs> Ben ne anlarım balıktan. Bana tavşan diyeceksin, keklik ördek bıldırcın. Evet. Evet Hasan abim de e, balık avında e, Amasya'nın en iyilerinden.
Yok lan.
En iyisi, en iyisi.
Yok yok.
Emmim yine öyle balık konusunda iyi. Ahmet abim avcıların piri, tapıyorum ben bu adama. Bunun bilmediği şey yok. Balık var, av var. Bilmediği bir şey yok maşallah. Birazdan e, burada bunlar da pişecek. Pişirken videomuzu alacağız. Kan abi buyur, seni dinliyoruz. Nasıldı bu balık avımız?
Siz balıkçı ama.
Balıkçılar burada, yakaladılar balıkları.
Bugün yiyeceğiz diyorsunuz yani.
Evet, birazdan Ahmet abinin tavada pişirecek.
Ben bir balık yakaladım hiç.
Palamuta bak palamuta.
Ben yakalayamadım. Palamut mu lan? Lan oğlum turna balığı diyorsun, palamut diyorsun ya. Evet Hasan abi şimdi ne yapıyorum?
Balıkları temizliyoruz.
Temizledin. O böyle dilim dilim çizmenin sebebi yağda içindeki kılçıklar net pişsin diye mi?
Evet, aynen öyle.
Daha iyi pişsin diye. Evet Kan abi senin bu konudaki yorumun nedir? Hasan abim bu işten anlıyor diyorum yok diyor.
Balık temizlemiş Hasan abinin. Tutmayı da yapıyor.
Pişirme?
Pişirme, onu da pişiriyor. Yapıyor.
E o zaman size gerek yok. O zaman siz, siz sadece yiyicisiniz yani öyle mi?
Tutamayız bize gerek yok. Tek başına tek yumruk.
He? Yiyiciyiz diyorsun yani.
Her türlü hem yiyeceğiz hem içeceğiz abi.
Peki. Evet bugün günün kahramanı o en büyük Kamil'in götürdüğü balık ne kadardı?
on dokuz kilo.
Ay maşallah. Ne yapmışsın Hasan abi?
Balığı sirkede dinlendirdik.
Ne kadar? yirmi beş dakika mı? otuz dakika mı?
yirmi dakika. Şimdi yıkayıp pişireceğiz.
Tamam. Bir daha yıkayacağız değil mi? Sirkeden çıkarttıktan sonra. Süzeceğiz, bir daha yıkayacağız.
Ondan sonra tuzlayacağız.
Ondan sonra un. Ne unuydu? Mısır unu. Ondan sonra pişireceğiz.
Abi o biz gidiyorum ben.
Pişerken çekeceğiz zaten. Öyle söyle.
Evet Zihni Usta, salatamızı yaptın.
Yaptık.
Oh.
Salatamız hazır. Balığımız kızarıyor.
Evet, balığımız kızarıyor.
Bunlar da soğanlarımız. Balığımızı da alalım.
Şöyle balığımızı da alalım.
Heh.
Ya. Ha bakıyorlar, yapıyorlar. Sen aha diyormuşsun he. İşte.
Evet Mecnun abi. Onlar oldu mu şimdi? Aslında teflon olsaydı yapışmazlar.
Oluyor dayı.
Ha birbirine yapışmış değil mi? Dibine yapışma yok.
Oluyor dayı, oluyor. Oluyor dayı.
Bunlar pişen balıklarımız. Evet. Ahmet abi. Var mı daha orada balığımız? Ben balık bitti. Ha, hepsi orada mı? Bakayım. Evet Hasan abi orada da var yine bir üç dört kilo kadar değil mi?
Evet.
Şimdi onun içinde tuz var. Mısır unu var.
Evet.
Harmanladın. Burada da mısır ununa batırılmış balıklarımız
On numara.
kızardı. Evet, bugün bir iş bölümü yaptık. Hiçbir işe yaramayan iki arkadaşımız bunlar. Bu ikisi sadece oturmak ve yemekten sorumlular değil mi arkadaşlar? Bir el sallayın bakayım.
Yavrum.